Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün dört kişilik oyun oynuyoruz. Yanımda Zeynep, Zehra ve Ömer abi ve ben varım arkadaşlar. Ze- Zeynep'le ben takımız arkadaşlar. Ömer abiyle de Zehra takım arkadaşlar. Ö- Zehra, bu video kaç like gelir?
Yirmi.
Evet. Ee, Ömer abi abone olsunlar mı sence?
Olsunlar.
Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Önce ben seçiyorum.
Tamam, önce seç.
Ne olsun böyle... Hmm.
Tank alma yeter, hep tank alıyorsun.
Evet.
Evet arkadaşlar, hep tank alıyorum ben.
Evet arkadaşlar.
Ben tank oyununda iyiyim de.
Evet.
Ben bunu alayım mı?
O yüzden ama biz
Ben bunu seçtim arkadaşlar.
Tamam.
ben ben en iyi oynadığım oyun bu.
Zehra seç.
Ya ben onda kötüyüm.
Zeynep de onda çok güzel oynuyor ama.
Tamam. Ben sumocuyum.
Zeynep de onu seçti. Ya sumo çok.
Şimdi ben bir tane daha seçeyim mi?
Evet.
Ha, e, sen futbol seçeceksin. Hayır, ben seçeceğim.
Hayır hayır, futbol seçmeyeceğim.
Ben
Emir, Emir'le en sevdiğimiz şeyi seçeceğim.
Ne?
Nerede o? O nerede? Heh.
Ha evet, o araba yarışı değil mi?
Tamam. Zehra hiç vermeden. Bak ilerideki topu vurarak Zehra kırmızı.
Şöyle hop.
Topa vur Zehra, topa vur.
Evet, biz arkadaşlar maviyiz. Ee, Zehra ile Ömer abi de kırmızı arkadaşlar.
Zehra topa vur.
Siz ne yapıyorsunuz orada? Topu atamıyorsunuz ki. Zeynep. Hadi Zeynep. Hop.
Zehra topa vur.
Zeynep topa topa. Hayır.
ya, ya ben bunu atam bir gol yaptık.
Ay. Bir gol, bir sıfır.
Atamıyoruz, atamıyoruz.
Ya ben atamıyorum ki.
Siz orada ne yapıyorsunuz Ömer abi?
Zehra Zehra topa.
Hayır.
Oy son anda.
Siz ne yapıyorsunuz orada? Topu
Uy.
Ay.
atamıyorsunuz ya. Dur ben atacağım o topu bak. Ömer abi.
Ay. Bu oyun çok zor ya.
Tık tık.
Vallahi çok zor bu oyun.
Hı hı. Kollarım yoruldu.
Zehra bir tane daha sıksak gider. Zehra
Ben bunu
Hayır.
kolları.
seçmiştim değil mi? Ben bu oyunu seçtim.
Hayır. Herhalde sen.
Aa.
Biz arkadaşlar maviyiz.
Aa.
Zeynep'le Zeynep'le ben maviyiz.
Hayır geliyor. Abi bak şuna.
Hadi Zeynep.
Hayır ya.
Hop.
Ya.
Vuramıyorlar ki.
Son anda.
Hadi hop böyle.
Ay. Ya.
Baya uzadı bu. Ömer abi baya bir uzadı bu. Hadi hadi bunu biz kazanacağız Zeynep.
Hadi Zehra bir tane daha vursak.
Biz kazanacağız.
Helal.
Hadi hop. Hayır olmaz. Öyle bir şey yok.
Gol.
Abi olamaz be. Olamaz. Hadi hadi devam. Hop.
Aa bir gol daha mı var?
Evet.
Evet bir gol daha var Ömer abi. Uyan uyan.
Uyan bakalım.
Aa.
Allah!
Ay.
Çek şunu, çek çek. Hop.
Ay.
Olmadı. Hop. Bu da olmadı.
Tamam, bir tane daha vurdum.
Ömer abi ne yapıyorsunuz siz?
Bir tane daha vurdum. Bir tane daha vurdum.
Hayır.
V V V.
Ve bitti ya. Bitti. Arkadaşlar. Bu bitti.
Biz kazandık.
iki sıfır yeniyoruz.
üç sıfır üç sıfır.
üç sıfır.
Evet.
Vay be.
Ah be, bunda çok kötüyüm.
Ya ben bunda kötüyüm ben.
Ay.
Lan hepiniz gitti.
Direkt kazandı.
Ya basmayacaksınız hemen işte buna.
Hemen hemen kazandılar arkadaşlar.
Kafa karı, kafanız karışsın diye de yaptım bunda. Ay bu çok zor gibi gözüküyor bana.
Hadi bakalım. Aa! Hayır, biz kazandık işte bu.
Ah be, ah.
Ah be.
Bunun, bunda biz kazanırız işte.
Ah be. Ah be.
Zeynep çak bir beşlik. İşte bu.
beş iki ama. Sumo. Sumo'da ben çok iyiyim.
Sumo.
Gene kendime ya.
Haha. Ben bir şey Zera Zera Zera.
Ben bir şey yapmam ki.
<laughs>
Ya ben çok pis kaydım ya. Ya Zehra'ya vuracaktım. Aa sekiz iki olamaz.
Böyle
sekiz iki.
Çak be Ömer abi.
yeneriz.
Araba yarışı Ömer abi.
Zera Zera bas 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 bas.
Bas Zehra, bas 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 bas. Bas Zeynep.
Vallahi geçeceğim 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 geçeceğim.
Zehra diyorum ya.
Abi abi hadi hadi.
Bas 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 bas.
Başar. Başar bu.
Başaracağım.
Başar bu iş.
Başaracağım bu işi.
Zera şu an basmasan da oluyor herhalde. Bir bırak.
Bırak bir kez Zeynep. Evet oluyor.
Evet, ben size bas dediğimde basın. İkinci tur yani.
Evet.
İkinci turda basmanız gerek. Şuraya böyle yuvarlak bir şey dönüyor ya Zera.
Şöyle.
O zaman basacağım.
Ben maviyim. Çok hızlı gideceğim.
Lan Zera kırmızıya denk gelince bas. Kırmızıya denk gelince bas. Oo, bir daha. Kırmızıya denk gelince. Aa, kırmızıya denk getir.
Ay. Gelmiyor ki.
Hadi hızlan hızlan. Aa, Ömer abi bana bayağı bir fark atıyor.
Bas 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 bas. Hep bas hep bas hep bas hep bas.
Ömer abim bana fark atıyor. Dur Zeynep, basma şimdilik.
Bas bas bas. Çok bas Zera.
Bas Zeynep, bas bas. Dur ben basayım ya da. Sen bas, sen sen ben.
Hayır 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 hayır. Yetişecek, yetişti.
Hayır Ömer abi bekle sen beni.
Hayır.
Zeynep bas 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 bas.
Tamam Zera basma, Zera basma basma.
Allah, yanlış yere gidiyorum. Bas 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 şöyle. Hop.
Ya ya.
Ben bas dediğimde Zera sana basma.
Hayır hayır. Olamaz böyle bir şey.
Ben bas. Ben bas dediğimde hayır hayır. Bas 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 bas.
Ya hayır ya.
Çek Ömer abi.
Olamaz ya. on de ona iki yendiler. ona iki oldu şu an ve yendiler ona iki ya.
Evet ya. Biz kazandık. Ya hep siz kazanıyorsunuz.
Evet ya.
Emir sen buraya geç. Zeynep oraya gelsin.
Evet arkadaşlar. Çıkalım. O beş dakikalık reklam. TikTok. Çıkalım şundan şuradan.
Tamam şimdi.
Yine o, yine kupalık.
Bu sefer ben başlayayım.
Başla seç.
Önce Zehra.
Şunu bir alayım.
Ya ama ya.
Ben seçiyorum. Tamam.
Sumo. Zaten Ömer abi hep sumo seçiyor.
Evet.
Çünkü sumo çok kolay.
O zaman ben de şey yaparım. Tank oyunu yaptım.
Zeynep'in seçeceğini ben de biliyorum.
Zeynep, Zeynep onu seçme. Zeynep o kötü.
Seçtim.
Onu seçme.
Ya kızım hep.
Araba oyunu seç, araba oyunu.
Tamam ben şimdi araba oyunu. En sonunda hep araba oyunu seçiyoruz.
Evet, en son araba oyunu olsun. Bu arkadaşlar kupa yolu, kupa şeyinden son el arkadaşlar.
Evet.
Hadi bakalım. Ya biz bunu bilmiyoruz. Bu çok karışık ya.
Daha az önce girdik.
Tuzağa getirdi
Daha
Evet, çok
bizi.
az önce buna girdik.
karışık bu.
Aklınıza nasıl yapıyorsunuz ya?
Siz ne yapıyorsunuz orada ya? Aa ben düştüm.
Aa, kendi kendine attılar.
Zehra yap yap. <laughs>
Al lan sana.
Aa!
Ya kendi kendime düşüyorum ya. Hayırdır Ömer abi ya?
Biz hiçbir şey yapmadık.
Bu ne ya?
Ben bir tek durdum.
Hemen bitiyorsun o yani.
Kendi kendini öldürdüler.
Evet, çek Ömer abi.
Ha şimdi tank oyunu bitti
Haydi.
Zehra abim.
sizin işin. Bitti onların işi. Ne yapıyorsunuz siz orada? Oynamayı mı bilmiyorsunuz?
Önüme barikat aldım.
Zehra sen orada ne yapıyorsun?
Zehra gel.
Ne bileyim ne yapıyorum?
Al bakayım Zehra, güle güle.
Tut tut tut. Ay. Zehra. Zehra.
Ben tak oyun oynayamıyorum.
Ya kim beni vurdu?
Şimdi
Yine
Güzel.
biz
Tut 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 tut.
buraya geldi.
biriz. Allah! Olamaz.
<laughs>
Uuu Zehra'ya bak, küçük olmuş Zehra.
Ben benim o.
Küçük tan. Sen misin o?
Küçük benim.
Ben dur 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 dur.
Budu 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 budu.
Gel bakayım Ömer abi sana. Kimsin Ömer abi? Al bakayım, güle güle.
Ah be. iki iki Zehra iki iki.
Seni de öldüreceğim şimdi, dibindeyim Zehra.
Aa!
Yanındayım işte bu, Zehra'yı da öldürdüm.
Ya.
Ben tank oyununda çak bir beşlik Zeynep.
Çak çak. Aa, biz kazanmışız.
Arkadaşlar.
Bize de puan geldi.
Yo biz kazandı.
Hayır.
Arkadaşlar ben tank oyununda yani ustayım.
Zehra yap onu.
Çok iyi oynuyorum tank oyununda.
Heh.
Hop.
Yukarı geç öyle bas.
Hadi bakayım. Zeynep de bunda çok iyi oynuyor.
Evet arkadaşlar.
Ay ya.
Zeynep yine tuttun sen.
En sona tak.
Evet. <laughs> Oley.
Ay.
Zeynep çok iyi oynuyor.
Sen arkadasın, ben öndeyim.
Ay.
Oy Zeynep yine kurtardı arkadaşlar.
Evet.
Ay.
Aa Zeynep şimdi kurtaramadı.
Evet arkadaşlar.
Ay.
Zehra sen önde oyna.
Hadi hop.
Ben arkaya da ben de.
Hadi hadi.
Hayır. Hayır hayır.
Hayır. Hayır.
Hayır, onların,
Ben de.
Hayır.
onlara gitsin. Ömer
Hop güle güle.
Hayır.
abilere gitsin. Ne olursun, ne olursun Ömer.
Hayır. Yes.
Hayır iki sıfır olamaz şu an, Zeynep olamaz hadi.
Hayır.
Hayır bu oyunu biz kazanacağız. Bunda biz işte bu, hadi.
Hayır.
Bu Zehra tuttu.
Hadi.
Ya abi ya.
Paslaşma.
Ya siz çok iyi oynuyorsunuz, anlamadım ben.
Benim pasım
Seçmeyin işte onu.
Araba yarışı son oyun, hadi.
Zehra hayır, kırmızı da, kırmızı da.
Hadi.
Kırmızıya basın.
Hadi bakayım.
Bas. Full kırmızı da.
Sen de bas Zeynep, full kırmızı. Full kırmızı. Ay full.
Kırmızıya denk gelince, kırmızıya denk gelince bak.
Full mavi. Kafam karıştı benim iyicene ya.
Heh, bak getirdin. De, denk getirince şey oluyor.
Ya abi Ömer abi halen bana farkı diyorsun. Ben araba yarışında çok iyiyim de. Ömer abi daha iyi.
Sizi yeneceğiz.
Bir daha Zehra denk getir.
Evet yeneceğiz sizi. Geriden olsa da yeneceğiz.
Tamam.
Hı hı.
Şimdi denk getirmen lazım.
Hadi, hadi abi bunu kazanmamız lazım hadi.
Getirebilirsen.
Sabırlı ol Zehra. Tam oraya geldiğinde bas. Şimdi hep bas.
Bas Zeynep, bas bas bas.
Hep bas şimdi. Şimdi hep bas. Bas bas bas.
Bas şimdi.
Bas.
Bas hızlı, bas hızlı. İşte bu. Hadi bakayım.
Abi bak driftlere bak. Driftlere bak. Driftlere.
Uuu yetişti bana ya. Ömer abi bir kere dursan ya. Sen kazandın yarışı.
Aa yanlışlıkla.
Hayır ben yaptım.
Ömer abi kazandın.
Ben gittim.
Bir, bir kere daha oynayalım mı kupa oyunu be?
Hayır hayır ya. Çok uzun oldu video.
Doğru. Bayağı uzun oldu. Arkadaşlar videoyu bitiriyoruz. Ömer abiyle Zehra arkadaşlar arkadaşlar. Arkadaşlar onlar yendi. Arkadaşlar video like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Devamını istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz deyin. Görüşürüz deyin.
Görüşürüz.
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 Görüşürüz. Bye bye.
Görüşürüz. Bay bay.